Merhabalar. Bugün bağlayıcılar ve tamamlayıcılarda jelatin konusunu işleyeceğiz. Jelatin hayvanların kemiklerinden, kıkırdaklarından ya da iliklerinden yapılan bir tür bağlayıcı. Biz genellikle pastane mutfaklarında çok sık kullanıyoruz jelatini. Jelatini kullanmadan önce mutlaka soğuk suda yaklaşık bir yirmi dakika ıslatmanız gerekiyor. Biz jelatini ıslattık. Birazcık yumuşadı. Hatta şöyle formunu da size gösterebilirim. Şu an gayet yumuşadı. Jelatini kullanarak bugün biz panna cotta yapacağız. Bir İtalyan tatlısı olan panna cotta. Burada eşit miktarda hazırladığımız süt ve krema var. Süt ve kremayı ilave edip ocağın altını açıyoruz. Kısıktan kaynamaya başlıyor. Şimdi ben çubuk vanilya kullanacağım. Sizler evinizde normal toz vanilyadan da yapabilirsiniz. Şöyle çubuk vanilyayı uzunlamasına ikiye kesiyoruz. İkiye kestikten sonra şu şekilde arasını açalım. Arasını açıyoruz ve bıçağın keskin tarafıyla kazıyoruz. Kazıdıktan sonra şu şekilde içerisine bırakıyoruz. Yine diğer tarafını da kazıyalım. Bu kabuk kısımlarını atmayın. Tekrardan kullanabilirsiniz. Şöyle atalım içerisine. Hazırladıktan sonra karıştırıyoruz. İçerisinde siyah tanecikler olarak gözükecektir. Siz istiyorsanız süzebilirsiniz. Ben süzmeyeceğim çünkü daha çok lezzet veriyor içerisinde kaldığı zaman. İlave ettik. Şimdi içerisine şekerimizi koyuyoruz. Şekerimizi koyup erimesini bekliyoruz. Sıvımız kaynadıktan sonra jelatini ilave edeceğiz. Karışımımız kaynadı. Şöyle kenara alıyorum. Jelatini yaparken suyunu süzdürmemiz gerekiyor. Şöyle yapıyorsunuz. Şöyle elinizle azıcık suyunu süzmeniz gerekiyor. Sıcak olan sıvının içerisine atıp hızlıca karıştırıyoruz. Bunu istiyorsanız süzebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Süzüp de kullanabilirsiniz ya da blenderdan geçirebilirsiniz. Buna şimdilik gerek yok. Çünkü jelatin sıcak olan sıvıda rahatlıkla eriyor. Eğer jelatininiz eklediğinizde sıvınız soğuk ise bir teflon tavayı ocağa koyuyorsunuz. Benim az önce yaptığım gibi alıyorsunuz, çok süzdürmüyorsunuz bu sefer. Isınan tavanın içerisine bırakıyorsunuz. O zaten hızlıca eriyecektir sıcak tavada. Daha sonra soğuk olan karışımın içerisine hızlıca ekleyebilirsiniz. Jelatin eşit miktarda dağıldı, içerisinde eridi. Ben panna cotta'yı bu kalıplarda yapacağım. Siz istediğiniz kalıpta yapabilirsiniz. Şöyle hemen şu koyalım. Gördüğünüz olduğunuz bu sıvı yaklaşık sekiz on saat dolapta bekledikten sonra istediğimiz o katı forma ulaşacak.
Evet, panna cottamız hazır. Şimdi ben dolaba atıyorum. Yaklaşık sekiz ila on saat dolapta dinlenecek. Ondan sonra servisini yapacağız. Evet, panna cottamız dolapta sekiz ila on saat dinlendi. Kalıptan çıkarttık, tabağa koyduk. Ben böyle bir tabakta servis etmeyi istedim. Şimdi bir tane de suli sosumuzu hazırladık. E, suli sosumuzu şöyle yavaşça, çok da sosa boğmadan şöyle hemen hazırladık. Tabii şurada panna cotta'yı hazırladığınız zaman mutlaka şöyle vurduğunuz zaman titremesi gerekiyor bakın ürünün. Böyle salladığımız zaman böyle bir elastik yapıda olması gerekiyor. İstediğiniz gibi servis yapabilirsiniz. Ben şöyle bir şey deniyorum. Hemen buraya da nane filizi koyup panna cottamı servise hazırladım. Afiyet olsun.